Her zaman söylüyorum, büyük şehirler insanları bunaltıyor. Dallarda var salkım salkım erik. Gördüğümüz yerde biz bu eriği yerik değerli dostlarımız. Evet, dağ eriği diyorlar. Şu eriğin güzelliğine bakar mısınız? İşte bakın, sağlıklı bak. Yüzde yüz orijinal bakın. Bak suyu akıyor, suyu bakın. Bakın. Bak şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın. Mis mis mis. Büyük şehirlerde bulamazsınız. Dağ eriği her derde şifa, şekere, tansiyona birebir. Değerli izleyicilerimiz, eyvah eyvah diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Şu motoru gördüm, şu traktörü gördüm, eyvah eyvah dedim abi. Niye dedim acaba?
Ne bileyim ben.
Eyvah eyvah da abi.
Eyvah eyvah ya.
Bura geyikli değil mi abi?
Geyikle.
Eyvallah. Şimdi sen ne yapacaksın? Yengeyi buraya yan koltuğa mı alacaksın?
Ha buraya gidiyor.
Geliver anne.
Buraya dikilecek.
Geliver anne.
Ya ben yürürüm gibi.
Gel ya, sen niye yürüyorsun?
E ne yapayım?
Abi inecek, sen süreceksin. O yürüyecek. Bir bak bakayım.
Aa.
Kaç yıllık evliyiz?
Yo, unuttum ben.
Unuttun mu?
Ha.
Kaç yıllık evliyiz anne?
Vallahi altmış yetmiş vardır.
Yaş kaç ki?
Ye, bu seksen bir yaşında ben yetmiş
seksen bir mi? Hani yetmiş diyordun demin.
Niye yetmiş be?
İsim ne?
Şükrü Kaya.
Şükrü Kaya abi. Yemin ediyorum kaya gibisin ha. Maşallah var. Pehlivanlık var mı?
bir yere gitmez ama o.
He?
Yok.
Motor kaç yaşında?
O da elli iki doğumlu.
elli iki doğumlu mu? <laughs> Abo. Bunun yaşı gelmiş ya.
Geldi.
elli iki doğumlu. Bir dakika, elli iki doğumluysa abi kırk sekiz oradan, yirmi beş buradan. altmış sekiz, yetmiş üç yıllık motor mu bu ya?
Öyle.
Şükrü abi sanki biraz attın gibime geliyor ya.
Yok yok elli iki model.
Vallahi mı?
Vallahi.
elli iki model. Nereden buldun bunu ya?
Bizim burada da bu.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor ya.
Eyvallah.
İşte buraya çal, he?
Ne?
Ben mi çalışıyorum?
Ha, sen çalışıyor musun?
E, şu, ya.
Tarlada. Yok. Emekli maaşı yiyorsun.
E ne yapayım işte anca yetiyor.
İsim ne anne?
Kadriye Kaya, Şükrü Kaya.
Kadriye Kaya anne. Gel bakayım Şükrü abinin yanına geç.
He.
Ama dikkatli olun bak, şu tekere dikkat edin ya.
Aa, biz bir yere gitmiyoruz oğlum.
Hadi bakalım.
Bu da bir yere gitmiyor. Evde yatıyor akşamacak bu. Motor.
Öyle deme, öyle deme. Adam bu zamana kadar çalışmış, dünya kadar mal varlığı yapmış. Doğru mu abi?
Va va.
Ne yaptın o İstanbul Bebek'teki daireyi, ne yaptın?
Bebekte daire maire yok ya.
Nasıl yok ya? Boğaz manzaralı yer yok mu orada?
Yok yok.
Aa, biz buralıyız, buralıyız.
Allah Allah. Geç Şükrü anne. Geç Şükrü.
Yok öyle bir şey. Hadi bak.
elli iki model değerli dostlar. elli iki model, altmış yıllık evliler. Doğru mu abi?
Evet.
Allah mutluluğunuzu artırsın. Annem yanından hiç ayrılmasın ama vallahi sıkıntılı bu iş ya.
Yok be elleme sen ona.
Ha?
Yok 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 sen.
Bir şey olmaz diyorsun.
Biz eskiden.
Yiyenlerim hiç olmasa ya.
Yine de, de ne?
Yiyenlerim hiç olmasa.
Neyi yenilersin?
Koca karıyı.
Hadi hadi
Şükrü abi
He.
güldürme insanları güldürme.
ne diyorsun sen ya? Sen ona sahip çık da öp
Yenilerim ya.
Ha.
başına koy.
Ah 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 ah.
Doğru mu?
Bu bana sahip çıkacak ya.
Öyle mi?
Tabii.
Aman dikkatli gidin abi.
Tamam.
Aman dikkatli, hadi bakayım. Çalıştır abi.
Tamam oğlum. E ne oldu şimdi? Var mı bize bir şey bundan?
Neyden?
Ceza meza var mı?
Yok be abla, ne cezası ya? Ceza var mı diyor. Devletin zabıta sor da ben niye ceza keseyim?
Ha tamam o zaman.
Hadi çalıştır bakayım.
Hadi hadi.
Dikkatli git, tekere takılma.
Yok yok korkma sen.
Evet, dediler ki Yahya Çavuş köyünün en genç kızını ziyaret etmeden gidemezsiniz dediler. Biz de ederiz dedik. Evet, bahçelerde dikili asma, ey insanoğlu sakın ha şu fani dünyada suratını asma. Bu fani dünya içinde gereksiz yere kendini kasma. Al işte bak, prenses burada. Prensesin ön yaveriyle birlikteyiz ablacığım, nasılsın?
İyi, hoş geldiniz.
Anne mi?
Annem.
Anne.
Evet.
Oo bak abi. Keyfe bak keyfe. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın prenses?
İyi, iyi olanım.
He?
Allah'a şükür. Hamdolsun.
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 Ne var burada ya? Kabak mı var?
Ha.
Bu da mı kabak?
Aa, yok, yok. O, o evde.
Onda bir şey yok. Orada zeytinini koymuşsun.
Ha.
Nohutunu koymuşsun.
Ha.
Çiçeğini orada asmışsın.
Ha.
Fasulyen var.
Ha.
Kabağın da var. Hayat sana güzel.
Hayat.
Sana güzel değil mi? Şöyle bakalım güzel güzel.
Ha.
İsim ne anneciğim?
Ayşe Çetin.
Ayşe Çetin.
Ha.
Doğru mu?
Doğru.
Verdik mücadeleyi diyorsun.
He.
Çetin Çetin, Metin Metin. Doğru mu?
Doğru.
Eyvallah Ayşe annem, yaşımız kaç efendim? doksan bir yaşında mısın?
Dokuzdan bir.
doksan bir yaşındasın.
Evet.
Bu köyden hiç çıkmadın.
Çıkma. Kö köyümden buraya geldim. Çö
Köyünden buraya gelin geldin.
He.
Ondan sonra da hiç çıkmadın.
Çıkmadım. Bir de Ali.
Eniştenin adı neydi? Ali.
Ali.
Ali abi nerede?
otuz, otuz dört sene oldu.
otuz dört sene oldu Ali abi vefat edeli.
Vefat etti.
Sen o zaman elli yedi yaşındaydın.
Ha.
Ali abi kaç yaşındaydı?
Onda, o benden üç yaş büyüktü.
Büyüktü.
Ha.
altmış yaşındaydı.
Ha.
Rahatsızlandı mı yoksa hasta oldu?
Hasta oldu. Hasta oldu çok.
Eyvallah. Ondan sonra ben gidiyorum dedi.
He, gitti. Çok uğraştık ama kurtaramadık oğlanı.
Ee, vakti gelen gidiyor.
Bu gidiyor.
Vakti gelen gidiyor. Allah sana sağlıklı ömürler versin. Nasıl geçiyor günlerin?
Amin. E işte dadala Allah razı olsun bakıyorum.
Dadalar kim?
Oğlanım var burada.
Ha, oğlanlara dada mı diyorsunuz burada?
Ha.
Kızlara ne diyorsunuz?
Kız deriz.
Ha?
Hanım deriz.
Oo, siz üçünüz de kızı mısınız?
Gelinlerim.
Bunlar gelin.
Gelin.
Bir de kız.
Bir de kız.
Geçiniyor mu bunlar?
E geçineyim bak.
Şöyle Murat bir gör bakalım. Bunlar şimdi görünce mi oluyor? Ne oluyor?
Bu görümce.
Ha? Siz ikiniz gelin misiniz? <laughs>
Bunlar gelin.
Şimdi hangisi kızınız?
Ben.
Sen kız.
Evet.
Bunlar senin neyin olmuş oluyor?
Gelin abimin.
Abin hanım. Geçinebiliyor musunuz?
Yok, şimdi nasıl?
Ha?
Daha hiç kolay.
Vallahi.
kırk yedi sene oldu ben bu kapıya gireli.
kırk yedi sene oldu gelin geleli.
Evet.
Sen?
Ben otuz sene oldu.
otuz sene oldu. Hep razısınız.
Evet, evet,
E, razıyız ya.
Ama sizi bir arada o gördüğünüz tarihi annem tutuyor.
hepimiz oldu.
Kayınvalidem ben, bende duruyor zaten. Bende kalıyor.
Öyle mi?
Ha, bunda kalıyor.
Bende kalıyor. otuz sene.
Böyle ilgileniyorsunuz.
Evet.
Evet evet.
Gözünüz gibi bakıyorsunuz.
E bakıyoruz ya.
Sen gelinlerden razısın.
Ben gelin, biz gelin görümce değiliz, kardeş gibiyiz.
Şöyle yaklaş. Şöyle. Bir daha söyle.
Kardeşiz, kardeş gibiyiz, kardeş.
Bir daha söyle. Biz ne dedin?
Biz gelin görümce değiliz, kardeşiz, kardeş.
Evet. Mutlu olmak istiyorsanız değerli dostlar, sadece eşinizle mutlu olmak tabii ki önemli.
Evet.
Karıyla kocanın mutlu olması önemli.
Aynen.
Ama akrabaların da birbirine kenetlenmesi, güçlü olması önemli.
Evet, aynen, aynen.
Doğru mu? Eyvallah diyoruz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok yok.
Memnun musunuz?
Memnunuz. Allah razı olsun.
Memnunuz Allah razı olsun.
O zaman siz de buna zaten kaynana demiyorsunuz.
Başımıza gerek. Evet.
Annemiz diyorsunuz.
Anne diyoruz.
Evet, evet.
Anneniz değil mi?
Evet.
Annemiz.
Eyvallah. Kendi annesine bakar gibi bakıyorlar. Geldik yine prensesin yanına. Evet prenses, nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor işte. Baş aşağı, baş yukarı yapıyoruz.
Baş aşağı baş yukarı.
<laughs> Varıp geliyorsun işte çeşmeye kadar, oraya kadar varıp geliyorsun.
Nasıl oluyor o?
Kay, yürüyorsun ama kay, yürüyemeyeceksin diyor.
Yürüyebiliyorsun. Niye?
Bacaklarım çok ağrıyor.
Ya yok bir şey öyle bir şey ya. Bacakları falan ağrımıyor. Sen bu köyün oradaki sen Yahya Çavuş'un suyundan içeceksin. Bacaklarda hiçbir şey kalmayacak.
Ben zaten oradan içerim su.
Ha bak, sabah içeceksin aç karnına, öğlen içeceksin tok karnına, akşam içeceksin yatsı namazından sonra yatacaksın, hiçbir şeyin kalmaz.
Kalıyor oğlum, kalıyor. Her gün taşıyorum gene kalıyor.
Niye?
Gel, gel, kay, Kemal geldi, yaş geldi kay.
Ne geldi?
Yaş geldi, gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Ada, adamım yanına.
Allah Allah. Ya dur ya.
Ay, ne yapayım? Ya, dur.
Senin yüz yaşı, yüz yaşına geleceksin daha yüz yaşı gününde sana bir pasta keseceğiz biz ya. Bir on yıl daha aramızdasın.
Aha. Hadi bakalım sağ olalım da inşallah görüşürüz.
Ba- ama bak ne güzel işte, inşallah olur diyorsun.
İnşallah.
Yaşamak güzel değil mi?
Yaşamak güzel mi? Hani yaşlan dediysem bir şey yapamadığına kalksına gidiyorlar.
Allah Allah.
Böyle oto oto olmuyor.
Allah Allah.
Olmuyor.
Oturma sen de, yürü.
Yürüyorsun ama iş yapamayın. Gözlerimi görmüyor.
Ya olsun ya, bu zamana kadar yaptıklarına say. Gelinler var, kızlar var işte.
Gelinler kızlar var mı? Onlara des azıcık da destek olmak ya. Onların da yıkılmak olur mu oğlum?
Ama bu zamana kadar zaten destek olmuşsun anne ya.
Ee, işte ne.
Senin isim neydi?
Ayşe Çetin.
Ayşe abla, bak ismin çok güzel bir kere. Rabbim seni Hazreti Ayşe annemize komşu eylesin. Çetin diyorsun, zaten çetin mücadeleler vermişsin.
Amin. Ha, doğru.
Doğru mu? Ama doksan bir yaşında olup da bu kadar zinde olmak da Rabbim herkese nasip etmez. Sen iyisin.
Amin.
Tamam mı? Bak gölgeden sıcak havada dışarı çıkmayacaksın.
Ha, sağ ol.
Bak ben bile nasıl terledim, görüyor musun?
Ya çıkmam.
Ha.
Öğlen sonra hiçbir yere gitmem.
Sakın bak burada yat aşağı. Çay getirin de, çorbayı getirin de, kahveyi getirin de.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Sağ ol.
Keyfine bak. Alın şu kabağı da pişirin getirin de.
He.
Şu zeytinlerin de tuzunu suya tutun.
Tamam.
Öyle.
Öyle.
Ama işte yaşlandı diye sen hepsini yapayım diyor gene.
Ya yapma. Benim annem de öyle.
Evet.
Anneme diyorum ki anne sen şurada otur biz sana bakalım diyor.
He. He. O ne diyor?
Ama yok.
Oturmuyor.
Ben diyor bakılacak kadın değilim diyor.
He.
Çalışacak kadınım diyor.
He.
Yorma kendini diyorum.
İşte benim akılda o.
Senin akılla.
Tam benim gibi.
Ya işte o da biraz, onun da yaşı ilerledi. yüz yirmi oldu.
Maşallah. kırk bir kere maşallah.
kırk bir kere maşallah.
Allah uzun ömür versin.
yüz yirmi.
Ha, biraz daha versin.
Biraz da. O zaman sana da versin.
Ya İnşallah bana verir de.
Tamam mı? Sana da yüz yirmiyi gör inşallah.
İnşallah.
Bir otuz yıl var.
Ha, o. Dünya evlatım olanı.
A- Ayşe abla neşeli. Sa- Allah sağlık versin.
Amin.
Şeker falan tansiyon yok değil mi?
Şeker yok, tansiyon var.
E senin tansiyon niye çıkıyor ki ya? Benim gibi kilon da yok.
Tansiyon çıktı mı ben tamam tapa gidiyor ben.
Allah Allah.
O hapı yutarım. Bırakmam hiç.
Eyvallah.
Hapımı
Başka? Kalp sağlam.
mide yutar. Mide hapı ver doktor.
Mide.
Ha. Ha.
Gözler sağlam.
Gözlerim sağlam da pek görmüyor.
Beni nasıl görüyorsun?
Görün Yavuz görün.
Nasıl? Yavuz mu görüyorum ben?
Yavuz görün.
Vallahi mı?
Ha.
Yakışıklı mıyım?
He.
Ha?
Yakışıklısın maşallah.
Allah senden razı olsun. O güzellik senin güzelliğin. Güzel bakan güzel görür.
Ha.
Değerli dostlar, Ezine'ye yolunuz düşerse Yahya Çavuş'un köyünü ziyaret ederseniz çok kıymetli evlatları ve kız evlatları da var diyeyim. Gelin de demeyeyim. Buraya gelin Ayşe ablamla şöyle bir üç beş dakika nefeslenin. Elinizi yüzünüzü de çeşmede, Şehitler Çeşmesi'nde yıkayın, suyunuzu da için, yolunuza gidin. Ama Ayşe ablamın duasını almadan gitmeyin.
Ha, öyle.
Tamam mı?
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Biz aşağıda kimin yanına uğradık biliyor musun?
Ne?
Berber abi var ya, berber.
Ha, ya ya.
E, Yahya abinin yanına uğradık. Sevim annenin yanına uğradık. Selamı var sana.
Aleyküm. Ben giderim onlar dolaşma.
Vallahi mı? İyi hadi bakalım diyoruz.
Giderim.
Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.